Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Arkadaşlar böyle sorularda anahtar kelimelere bakacağız. Cevapta hangi anahtar kelimeler var? Sonrasında o anahtar kelimelerin aynısı veyahut da benzeri, yakın anlamlısı seçeneklerin hangisinde var ona bakacağız. Buna göre doğru seçeneği işaretleyeceğiz. Parçamızı okuyalım önce. Bu kültüre hangi açıdan yaklaştığımızla ilgilidir. Kültüre yaklaşım tarzı. Tamam, dursun. Nitekim bu alanda çalışan bilim insanlarının hemen hepsinin onu yeniden tarif etme var, tarif etme çabası bunu göstermektedir. Bununla beraber şimdiye kadar ortaya atılan tüm tarifler, bütün tarifler gözden geçirildiğinde hepsinde ortak olanı, hepsinde ortak olan tariflerin hepsinde ortak olan bir şey varmış. Ve bu terimle ne kastedildiğini anlamak kolaydır diyor. Kültürü tarif etmeyle ilgili bir şeyler olacak seçeneklerde. Çünkü hangi açıdan yaklaştığınızla ilgili tarif de değişecek. Hangi açıdan yaklaşıyorsanız ona göre tarif edeceksiniz. Fakat diyor ortak olanı anlamak kolaydır tarifler farklı olsa da diyor. Tarif etme veyahut da ona benzer bir kelime arıyoruz seçeneklerde. A ile başlayalım. Kültürel yozlaşmanın temelinde yatan sebepler nelerdir? Kültürel yozlaşma yoktur. Yukarıda kültürel yozlaşmadan bahsetmiyor. Adını bile anmıyor. B'ye bakalım. Kültürün farklı şekillerde tanımlanmasıyla ilgili, evet farklı şekillerde tanımlanıyor. Çünkü hangi açıdan yaklaştığınla ilgili bu tanım değişiyor. Tanımlama, bakın tarif etme. Tarif etme çabası, bütün tarifler tanımlama, tarif, hangi açıdan yaklaştığınız farklı şekillerde tanımlanma. Çünkü yaklaşım tarzına göre tanım da değişiyor. Anahtar kelimeler uyuşuyor arkadaşlar. O halde doğru cevabımız Bursa'dır. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Böyle böyle farklı farklı yaklaşım tarzları var. Farklı tarifler var. Fakat ortak olanı anlamak kolaydır diyor arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa. Ceyhan, Denizli ve Erzurum niye olamaz? Hemen hızlıca göz gezdirelim. Sizce kültür toplumdan topluma değişen bir olgu mudur? Toplumdan topluma değişen ifadesi. Böyle ifadeler yoktur. Geçelim Denizli'ye. Bugün kültürler arasındaki farklılıklar nasıl açıklanabilir? Kültürler arasındaki farklılıkları nasıl açıklandığına dair bir şey söylemiyor. Farklılıkları da vurgu yapmıyor. Sadece tanıma vurgu yapılıyor. Denizli'de gitti. Toplumlar son yıllardaki kültürel değişimlerden nasıl etkileniyor? Nasıl etkilendiğine dair bir şeyler söylememiş yukarıda. Erzurum'da olamaz arkadaşlar. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Paragrafımızı okuyalım hemen. Yazarlık hayatım boyunca çok yazmak gibi bir kaygım olmadı. Paragrafa kendisini söyleyerek başladı arkadaşlar. Bakın. Kişi kendisiyle ilgili başladı. Kendisiyle ilgili bir cümle kurdu. Yazarlık hayatım boyunca çok yazmak gibi bir kaygım olmadı dedi. Devamında bakalım yine kendisinden mi bahsedecek?
Edebiyatta üretkenlikle sanatçılığı birbirine karıştırmamak lazım. Bana göre sanat eseri bir keşif olduğu için keşfedip ortaya koyacak bir gerçek yoksa ve daha da önemlisi onu anlatacak özgün bir dil bulunmamışsa üretken olmak amacıyla birbirinin benzeri şeyler yazıp yayımlamanın anlamı yoktur. Çağımız edebiyatında ayrı bir dil ve teknikle yeni keşif ortaya koyamayan çoğu romancı hemen her romanında aynı dili kullanıyor. Benzer şeyleri farklı görünen olay ve çevrelerde anlatıp duruyor. Ben bu tarz yaklaşımı doğru bulmuyorum. Bu da eserlerime hem nitelik hem de nicelik olarak yansıyor elbette. Baktığımız zaman arkadaşlar parçaya kendisiyle ilgili bir cümleyle başladı. Sonrasında görüşlerini belirtti ve sonrasında en sonunda da kendisiyle ilgili bir cümleyle paragrafı bitirmiş oldu. Bu da eserlerime hem nitelik hem de nicelik oluyor olarak yansıyor elbette diyor. Nitelik kalite demek. Nicelik ise nedir? Nicelik sayıdır arkadaşlar. Sayı olarak yansıyor demek. Demek ki parçada kendisiyle ilgili bir şeylere cevap verme ihtiyacı duymuş. Soru da yine kendisiyle ilgili bir soru olacak arkadaşlar. Bakalım şimdi seçeneklere. Romanda üretkenlik mi ön planda tutulmalıdır, sanat mı? Burada kendisiyle ilgili bir soru yok arkadaşlar. A olamaz. Sizin gibi usta bir yazar için 20 yılda 5 roman az değil mi derken bak kendisiyle ilgili soru soruyor. Bu dursun. Diğer seçeneklere bakalım. Romancılarımızın özgünlük ve üretkenliklerini nasıl değerlendirirsiniz? Bu da kendisiyle ilgili değil. Romanda tekrara düşmek sanatçılar için neleri beraberinde getirir? Genel itibariyle sanatçılardan bahsediyor, kendinden değil. Yetkin bir yazar denince akla gelen ölçüt sizce nedir? Kendi fikirlerini soruyor ama kendisiyle ilgili fikirleri değil. O yüzden Erzurum olamaz arkadaşlar. Bursa seçeneğidir. Sizin gibi usta bir yazar için 20 yılda 5 roman az değil mi derken kendisiyle ilgili bir soru ve yazar da bunu açıklıyor. 20 yılda 5 roman aslında az değil. Çünkü her yeni roman yeni bir keşif olması gerekiyor ve bu keşfi de özgün bir dille yazmak gerekiyor, ifade etmek gerekiyor. Fakat böyle yapmayanlar var. Yani her yeni kitabında yeni bir keşif yapmıyor, bir önceki kitabını tekrar ediyor. Oysa ki ben bunu doğru bulmuyorum. Eğer yeni bir şeyler yazılacaksa yeni keşif olacak ve bunu özgün bir dille ifade etmiş olmak gerekecek diyor. Bu yüzden ben az yazıyorum diyor. Bakın nicelik olarak yansır diyor ya. O yüzden ben az yazıyorum fakat nitelik olarak da yansıyorsa kaliteli yazıyorum diyor. Kendisiyle ilgili soruya cevap vermiş oluyor. Doğru cevabımız Bursa arkadaşlar.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık olarak söylenmiş olabilir? Sözleri okuyalım, paragrafımızı okuyalım. Klasik müzik herhangi bir dönemle veya anla ilişkilendirilemez. Günümüzde bestelenen bir müzik bile kısa sürede klasik olabilir ve başta iletişim araçlarının etkisi olmak üzere bütün dünyaya hızla yayılır. Tabii ki bu durum müziğin ifadesinin kalitesine bağlıdır diyor. Yukarıda klasik müzik bir dönemle veya anla ilişkilendirilemez diyor. Normalde insanların aklında veya zihinlerimizde klasik müzik dendiği zaman çok eskide kalmış, eskide bestelenmiş fakat etkisi hala günümüzde de devam eden, günümüzde de dinlenen müzikler demek. Fakat yazar burada bu düşünceyi yıkıyor. Bir dönemle ve anla ilişkilendirilemez. Günümüzde bestelenen bir müzik bile kısa sürede klasik olabilir diyor. Yani üzerinden zaman geçmesine gerek yok. Uzun yıllar geçmesine gerek yok. Kısa sürede klasik olabilir ve başta iletişim araçlarının etkisiyle etrafa hızla yayılır diyor. Ama tabii ki bu durum müziğin ifadesinin kalitesine de bağlıdır diyor. Yani kısa sürede klasik olabilir, kaliteli ise eğer. Yazarın söylediği şey budur. Klasik olması için zaman geçmesi gerekmiyor. Klasik olma ve zaman. Soru bununla ilgili olacak, seçeneklere bakalım. Klasik müzik en çok hangi çağlarda kendisine dinleyici kitlesi bulmuştur? Dinleyici kitlesinden bahsetmiyor. Soru da bununla ilgili olamaz. O yüzden A elendi. Bir müzik eserinin klasik özelliği kazanmasında iletişim araçlarının etkisi nedir? İletişim araçlarının etkisi var yukarıda. Fakat söylediği şey iletişim araçlarının etkisi değildir. Söylediği şey klasik müzik ve zaman ilişkisi. Kısa sürede bile klasik olabilir. Üzerinden uzun yıllar geçmesine gerek yok. İletişim araçları bunu hızlandırabilir. Fakat söylediği şey iletişim araçlarıyla ilgili değildir. Söylemek istediği şey klasik müziğin kısa sürede oluşabilmesi. Tabii ki bunun için de kalite önemlidir diyor. Kalitesine de bağlıdır diyor. O yüzden B seçeneği olamaz arkadaşlar. C'ye bakalım. Bir müzik eserinin klasik olabilmesi için belli bir zamana ait olması mı gerekir? Hayır, belli bir zamana ait olması gerekmez. Bakın belli bir dönemle anla ilişkisi yoktur. Kısa sürede de klasik olabilir. Ceyhan seçeneği arkadaşlar bu sorudur. Bu soruya söylenmiş cevaptır yukarıdaki paragraf. Doğru cevabımız budur. Denizli'ye de bakalım. Kısa zamanda klasik olan bir müzik eserinin temel özelliği nedir? Temel özelliğinden bahsetmemiş. Bunlar arkadaşlar aslında B ve D seçenekleri parçadan çıkarılabilecek yargılardır. Fakat C seçeneği parçadan asıl çıkarılacak yargıdır. Parçadan asıl çıkarılacak yargı da soruya verilen cevaptır. Bu yüzden C seçeneği doğrudur arkadaşlar. Erzurum'a bakalım. Bugün kaliteli müzik eserleri verebilmek için eski eserlere ihtiyaç var mıdır? Bu hiç yok zaten, parçada geçmemiş. Erzurum'da olamaz.
Aşağıdaki parçalardan hangisi bir insan doğuştan yeteneği düşük olduğu bir alanda başarılı olabilir mi sorusuna cevap vermektedir. B seçeneği arkadaşlar bu soruya cevap vermektedir. Beynin kendini değiştirebilmesiyle ilgili çalışmalar onun bir alanda yoğunlaştığında başarılı olmasını sağlayan beceriler kazanabildiğini gösteriyor. Yani sen doğuştan yetenekli olmasan da o alanla ilgili sonrasında eğer yoğunlaşırsan başarılı olabiliyorsun. Tıpkı sporcuların zamanla kaslarını güçlendirebilmesi gibi beyin de yeni nöral bağlantılar kurarak kendini geliştirebiliyor diyor. Demek ki yeni nöral bağlantılarla o alanda yeteneğin olmasa bile, yeteneğin düşük olsa bile yeni nöral bağlantılarla o alanda başarını arttırabiliyorsun. B seçeneği yukarıdaki sorunun cevabıdır arkadaşlar. A seçeneğindeki kişiler zaten kalıtsal özellikleri sayesinde başarılı oluyorlar. Bunlar doğuştan yeteneği düşük insanlar değil. O yüzden A seçeneği elenir arkadaşlar. B seçeneğinde ise zeka testlerinin ölçümüyle ilgili bir cümle var, bir paragraf var diyelim. Hemen şuradan bakalım. Zeka testleri aklın sihirli bir göstergesi olmaktan ziyade belirli bir tür testi çözme becerisini ölçen araçlardır. Zeka testlerinden bahsediyor. Testte başarılı olan kişilerin yeteneklerinin yüksek olduğu değil, sorulara cevap verme konusunda diğerlerinden daha iyi eğitim aldığı söylenebilir deyip bunun tutarlılığını ölçüyor. Bundan bahsediyor. C olmaz. Denizli'ye bakalım. Bireysel farklılıklar üzerine yapılan çalışmalar daha önce göz önüne alınmamış olguların araştırılmasına öncülük ediyor. Bireysel farklılıktan bahsediyor. Ne olmuş bireysel farklılıklara? Hepimizin günlük hayatta babası ve annesi yetenekli, elbette yetenekli çocuk olacak demesi bu araştırmalarla bilimsel olarak kanıtlanıyor. Burada zekanın doğuştan gelmesiyle alakalı. Annesi babası yetenekli, çocuk da yetenekli olacak. Ama parçada bunu sormuyor ki. Parçada doğuştan yeteneği az, sonrasında geliştirebilir mi? Bunu soruyor. O yüzden Denizli'de olamaz. Erzurum'a bakalım. Herkes kendi belleğini geliştirmeyi öğrenebilir ama her şeyi hatırlar diye bir kural yok. İnsan beyni kendinden beklenen davranışları yerine getirmeye odaklanır. Ama tersi de olabilir. Örneğin hatırlamak istediği bir olayı unuturken unutmak istediklerini hatırlayabilir. Konumuzla ne alakası var hatırlamak, unutmak, belleği geliştirebilir derken bellekle ilgili bir mevzu değil ki yukarıdaki soru. Yukarıdaki soru yeteneğimiz düşük, o alanla ilgili sonrasında çalışarak, yoğunlaşarak bu alanda başarılı olabilir miyiz? Soru bu. E'de söylediği şey bellek. O yüzden E'de olamaz arkadaşlar. Doğru cevabımız Bursa. Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Sözlere bakalım. Eleştirel düşüncenin bireyde oluşma ve gelişme aşamaları vardır. Sanatçının doğayı yansıtması, ideal güzellik anlayışını benimsemesi gibi sanat hakkındaki genel kabuller eleştirel bakış için olgunluğa ulaşmada önemli bir basamaktır. Bu basamağı atlayamayanlar, eleştirel düşüncenin ilk aşamasını oluşturan bu yargıların ötesine geçemeyenler, yani bu basamağı atlayamayanlar Çoğu zaman büyük sanatçıları ne beğenir ne de onların derinliklerine nüfuz edebilir. Hangisine karşılık söylenmiş olabilir arkadaşlar? D seçeneğine karşılık söylenmiş olabilir. Bazı eleştirmenler önemli sanatçıların eserlerini anlamakta neden zorlanıyorlar? Bu yüzden zorlanıyorlar. Bu genel kabullerin ötesine geçemiyorlar. Önemli bir basamak olan bu genel kabullerin ötesine geçemiyorlar. İlk aşamasını oluşturan bu genel kabullerde takılıp kalıyorlar. Bunun ötesine geçemedikleri için, orada takılıp kaldıkları için çoğu zaman da büyük sanatçıları ne beğeniyorlar ne de onların derinliklerine nüfuz edebiliyorlar. Çünkü onları anlayamıyorlar. Genel kabulde takılıp kalmış oluyorlar. 20 Denizli.
Bu parça aşağıdaki sorulardan hangisine bir cevap niteliğindedir? Parçamıza bakalım. Genellikle hüzün ile ilişkilendirilen sonbahar mevsiminin kokuları biyolojik, kimyasal ve psikolojik etmenlerin buluşmasıyla kişilerde nostaljik bir etki bırakır. Ayrıca geçmişte algılanan koku molekülü verilerinin insan beyninde duygular ve bellek verileriyle birlikte işlenmesi sonbahar kokusunun her insanda farklı biçimde deneyimlenmesini sağlıyor. Anıları canlandıran bu yoğun koku moleküllerinin önemli bir bölümü bitkilerden geliyor. Ağaçlardan dökülen yapraklar ile dalında kalmış meyvelerin çürüme süreci bu aylardaki koku içeriğinin başlıca etmenleridir. Bakteri ve mantarlarca yürütülen ayrıştırma işlemi sırasında açığa çıkan geosmin ve asetik asit ile bu organizmaların metabolik faaliyetleri sonucu yaydıkları diğer kimyasallar da sonbaharda özdeşleşen kokuları ortaya çıkarıyor. Bu belirgin sonbahar kokuları kişisel bir deneyime dönüşüyor. Bunun nedeni ise koku sinyallerinin işlendiği beyin bölgesinin amigdala ve hipokampüs gibi komşu bölgelerle girdiği etkileşimdir diyor. Hangi soruya cevaben söylenmiştir arkadaşlar bu? Burada anahtar kelimelere bakalım. Metnimizde anahtar kelimeler neler? Sonbahar anahtar kelimedir. Sonbahar yazabiliriz. Ve koku da anahtar kelimedir. Kokunun nasıl meydana geldiği de anahtar kelimedir. Nasıl meydana gelir diyelim. Meydana gelir. Bunlar anahtar kelimelerdir arkadaşlar. Hatta hüzün de koyabiliriz. Hüzün, nostalji, hüzün, deneyimler, bunu da koyabiliriz. Bunları içeren bir soru olacak. Bunları içeren soru olması gerekiyor. Çünkü cevapta bunlar var. Seçeneklere bakalım. Sonbaharın kendine özgü kokusunun bilimsel dayanağı nedir? Bakın sonbahar var. Tamam, burada. Koku, kendine özgü koku derken koku burada. Hüzün yok. Fakat bilimsel dayanağı derken nasıl meydana gelir? Nasıl meydana geldiği de var. Tamam, bunları içeriyor arkadaşlar. O halde bu soruya cevaben bu paragraf yazılmıştır deriz. Çünkü paragrafta anahtar kelimeler burada. Soruda da anahtar kelimeler var. Aynısı eşleşiyor, örtüşüyor. O halde doğru cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Bursa'ya, Ceyhan'a, Denizli ve Erzurum'a da bakalım yine.
Sonbahar kimi insanlar üzerinde neden karamsar duygular uyandırır? Karamsar duygudan bahsetmiyor. Hüzün var ama karamsar duygu yok arkadaşlar, B olamaz. Sonbahar kokularını diğer mevsim kokularından ayırt eden özellik nedir? Diğer mevsim kokuları şöyle olur, sonbahar mevsim kokuları böyle olur şeklinde bir ayırt edici özellikten bahsedilmiyor. Sonbahar aylarında tabiatta gözlemlenen durumlar nelerdir? Tabiatta gözlenen durumlardan bahsetmiyor, genel durumlardan, sadece bir durumdan bahsediyor. O da spesifik olarak koku üzerine yoğunlaşılmış bir durumdur. Fakat Denizli cevabında tabiatta gözlemlenen durumlar, bir sürü durum sayması gerekiyor o hal buna cevaben vermiş olsaydı. Bu yüzden bu da değildir arkadaşlar. Sonbaharın atmosferi en çok hangi kişiler üzerinde etki bırakır? Hangi kişiler üzerinde? Kişiler belirtilmiş mi? Duygusal kişiler, matematik zekası güçlü kişiler veyahut da kadınlar, erkekler, çocuklar, böyle bir durum var mı parçada? Yoktur arkadaşlar. Bu yüzden Erzurum'da olamaz. Doğru cevabımız Adana'dır.
Bu sözler aşağıdaki sorulardan hangisine karşılık söylenmiş olabilir? Yukarıdaki sözlere bakalım. Geçen gün Fakir Baykurt'la bir yerde oturuyorduk. Biri geldi yanımıza, ikimize de övgü dolu sözler söyledi. Sonra Baykurt'a şöyle bir soru sordu. İnce Mehmet'in 3. cildini yazacak mısınız? Önüme bakıp sustum. Ne güldüm ne de bir şey söyledim. Baykurt olgun bir kişi. Duruşunu bozmadan şöyle cevap verdi. Konuştum Yaşar'la. Galiba yazacakmış demiş. Biz bir edebi kuşak olarak bir bütünü oluşturduğumuz için oluyor bu. Onun yazdığı benim, benim yazdığım onun olsa ne çıkar diyor söz. Arkadaşlar Fakir Baykurt ile Yaşar Kemal karıştırılıyor. Okur Yaşar Kemal ile Fakir Baykurt'u karıştırmış. Fakir Baykurt'u Yaşar Kemal zannetmiş ve onun işte bir eserinin 3. cildini yayınlayacak mısınız diye soruyor. Demek ki burada bir benzerlik söz konusu. Yazarların işledikleri konuyla ilgili bir benzerlik söz konusu. Bu yüzden birbirleriyle karıştırılıyorlar. Seçeneklere bakalım hemen. Günümüz okurları okudukları kitapların yazarlarını nasıl değerlendiriyor? Yukarıda bir yazarı değerlendirmekten bahsedilmiyor. Yazarların aynı konu, aynı tema ve aynı edebi anlayışa sahip olmasından kaynaklı bir benzerlik söz konusu. Bundan dolayı da okurlar yazarları karıştırıyor birbirine. Konumuz budur. A olamaz. Aynı dönemde yaşayan yazarlar neden aynı düşünce etrafında birleşiyor? Niçin? Niçin sorusunun cevabı yoktur arkadaşlar. Niçin aynı düşünce etrafında birleşiyorlar? Yoktur. Bu olamaz. Ceyhan'a bakıyoruz. Çok okunan bir yazarla karıştırılmak sanatçı üzerinden nasıl bir etki bırakır? Konu yazar üzerinde bırakılan etki değildir. Beni bununla karıştırıyorlar. Bu beni çok üzüyor veya bu beni çok sevindiriyor diye Yazarda bırakılan bir etkiden söz konusu bahsedilmiyor arkadaşlar. Bu söz konusu değildir. Ceyhan'da olamaz. Denizli'ye bakalım. Romanlardaki kurgusal benzerlikler okurun yazarlara bakış açısını nasıl etkiliyor? Yazara bakış açısı yoktur. Bakış açısı değildir arkadaşlar. Yazara bu da bununla aynı konuyu paylaşıyor. Aynı şeyi yazıyor. Bu yüzden bu yazar biraz daha değerli veya diğeri daha az değersiz gibi böyle bir bakış açısı yok. Bir değerlendirme yok. Bakış açısı demek zaten değerlendirme olur. Değerlendirme demektir. Erzurum'a bakalım. Bir yazar için aynı edebiyat anlayışına dahil olmak. Bak bunlar aynı edebiyat anlayışına sahipler. Ne gibi durumlar doğuruyor? Bu gibi durumlar doğuruyor işte. Nedir bu durum? Karıştırılma durumudur. Yazarlar ve eserler birbiriyle karıştırılıyor demektir. 24 Erzurum'dur arkadaşlar.